Ramazan gelmeyin.
Yakına geçiyorsun ha.
Başkan, buraya da bakar mısın?
Hayırlı olsun arkadaşlar. Türkiye'ye hayırlı olsun. Çok teşekkür ederiz. Kolay gelsin. Teşekkürler. Kolay gelsin. Sizler de aslında uzun bir süredir bu maratonun içerisinde yer aldınız ve hep birlikte çalıştık. Uzun süredir çalışıyoruz ve bugün artık çalışmalarımızın emeğini, karşılığını alma zamanı geldi. Bugün Türkiye'nin her yerinde bütün insanlarımız oylarını kullanacaklar. Umut ediyor ve diliyorum ki kullanılan bütün oylarımız bu ülkenin huzuruna, refahına, sevgisine, barışına, adaletine, demokrasisine vesile olur. Bu ülke uzun bir süredir aslında çok büyük haksızlıkların ve hukuksuzlukların yaşandığı bir ülke haline geldi. Ancak bugün yapılan seçimlerle birlikte bir değişim ve dönüşümün artık kaçınılmaz olduğunu hepimiz bekliyoruz. Bütün Türkiye halkları bekliyor. 82 milyon insanın umudu var bugünkü seçimlerden. Biz de bugün oyumuzu Van'da kullanıp barışa ve kardeşliğe ama aynı zamanda demokrasiye vesile olması temennisiyle tüm Türkiye'ye bu çağrıyı hem yapıyor hem de oylarımızın hayırlara vesile olmasını temenni ediyoruz. Herkese kolaylıklar diliyoruz. Bu akşam büyük bir umutla, Türkiye'nin kaderinin değişeceği umuduyla hepimizin gözleri elbette ki okullarda açılacak olan sandıklarda olacak. Büyük bir umut var hepimizde, büyük bir heyecan var. Bu heyecanı ve umudu Türkiye'nin her bir ferdinin, her bir insanının yaşaması gerekiyor. Çünkü uzun süredir insanlarda karamsarlık var.
Bir kötülük düzeni var aslında ve bu kötülük düzeninin artık bugünden itibaren bitmesi gerektiğini düşünüyoruz ve oylarımızı da bu anlamıyla Türkiye'nin buna da vesile olmasına kaynaklık etmesini talep ediyoruz. Herkese başarılar diliyorum. Hepimizin yolu açık olsun diyorum. Mutlaka kazanacağımıza yürekten inanıyorum sevgili arkadaşlar.